İnsanlı deniz araçlarımızın bir takım eksik kaldığı e, alanlar var. Adaların arkasını gözetleme, büyük gemilerden atılarak e, keşif gözetleme faaliyetlerinin yapılması anlamında müthiş bir kabiliyet. E, insan faktörü çok önemli. İnsanımızı riske etmemek, çünkü bir kolluk kuvveti personeli çok zor yetişiyor. Muazzam bir yatırım var burada. Ee, insan can kaybının ortadan kaldırılması, insan fizyolojisinin özellikle bu noktada çok önemli. Yetişemediği fırtınalı denizlerde görev yapabilecek. Düşman tarafından vurulduğu takdirde tabiri caizse disposable, yani e, vazgeçilebilir bir platform olması çok önemli. Bu alanda kattığı kabiliyetler muazzam. Belirttiğimiz gibi dünyada örnekleri var, yok değil. Ama hep liman savunma çerçevesinde kalmış bu örnekler. Biz burada bu konseptin ispatıyla bunu artık savunmayı taarruzla gerçekleştirebilen bir platforma çevirdik. Ve burada sunduğumuz platform çok küçük bir platform. Bunu, bu teknolojiyi, bu altyapıyı artık milli olarak geliştirdikten sonra biz elli metrelere, altmış metrelere kadar çıkabilecek gemiler yapabileceğiz insansız olarak.
ULAQ için farklı konfigürasyonlardan bahsedildi.
Evet.
Hangi görev tanımlarına göre farklı konfigürasyonlar oluşturuldu?
Şu an prototip botta geliştirdiğimiz e, konfigürasyon hem keşif gözetleme hem de su üstü harbi uygun. E, animasyon videosunda da biraz bunlara değinmeye çalıştık. Fakat farklı konfigürasyonlar, evet, keşif gözetleme, keşif gözetlemenin daha ileri safhaları, bilgiyi toplayıp değerlendirme, nokta kontrol merkezine eş zamanlı aktarma. Şu anda İHA'larımızda yakaladığımız kabiliyetin aslında deniz versiyonu bu. Mayın avlama, ki mayın avlama çok zor bir operasyondur. Mayın avlama gemileri insanlıdır ve en ufak bir hatanın affı yoktur. E, bu alanda insansız bir deniz aracının kullanımı müthiş bir kabiliyet olacak.
Biraz kayacağım birazdan.
E, ve son olarak askeri alanlara çok değindik ama bir takım sivil alanları da var, sivil kullanım alanları da var.
Haber ver de kaymadan.
Yangın söndürme, denizde yangın söndürme, yakın zamanda doğalgaz platformlarımız faaliyete başlayacaklar. Bunlara denizden müdahale, herhangi bir acil durumda. Oradaki insanları tahliye, bu amaçlarla da kullanabileceğimiz platformlarımız var şu anda dizayn aşamasında olan. Ve bu prototipin ispatından sonra biz artık bu alanlara geçeceğiz.
Tabii tüm bunların gerçekleşebilmesi için elbette bir seyir sefer sistemi, haberleşme sistemi, radar sistemleri, aslında pek çok farklı sistemin bir araya geldiği bir konseptten bahsediyoruz. Bu çerçevede Meteksan'ın ortaya koyduğu çaba da
Teşekkür ederim. Şimdi biz bahsettiğimiz gibi e, haberleşme sistemleri, algılayıcı sensör sistemler, seyir sefer sistemleri gibi e, yapılar yapıyoruz. Radar, elektrooptik, e, sonar. Şimdi e, burada tabii çok önemli, e, Utku Bey'i de tamamlayacak şekilde şunu söylemek isterim. E, üstünlük, askeri üstünlük aslında e, görülmeden görmek, hissedilmeden vurmak, Gibi kavramları gerektiriyor. Bu platformun üzerindeki milli ve yerli seyrüsefer sistemleri sayesinde sistem kendi e, seyrüsefer güdülemesini yapabildiği gibi karıştırmaya karşı dayanıklı algoritmalar ve yapılar içermekte. Bu çok önemli. Kendisini hissettirmeden sızabilmekte ve karşı eylemlere geçebilmekte. Ee, biz Meteksan Savunma olarak bunun gerektirdiği bütün e, ağ tabanlı haberleşme sistemleri konusunda çok tecrübeliyiz ve çok e, e, teknolojimiz iyi seviyededir. E, füzelerde, İHA'larda, e, diğer sistemlerde yarattığımız, biriktirdiğimiz birikim burada hepsi yer bulabilecek durumda. E, gerekirse bir güdüleme, e, sürü halinde güdüleme için haberleşme de olsun, e, görüş hattı ötesi de olsun, e, ya da yüksek bant genişliği haberleşme de olsun, e, hepsini gerçekleştirerek bu yeteneklere erişebiliyorsunuz. Bir tanesiyle yapamazsınız. E, dolayısıyla Meteksan Savunma olarak bu işin e, Ares Tersanesi gibi üstün platformlar yapan bir ekiple birlikte birbirimizi e, bütünleyerek bu yolda ilerleyeceğimizi söyleyebilirim.
Bu noktada e, ULAQ'ın e, vuruş gücü, e, üstünde taşıdığı silahlarla ilgili kısa bir bilgi alalım. Bir de ne zaman ULAQ tam olarak kullanıma hazırlanacak?
Tabii, müsaadenizle Selçuk Bey.
Tabii.
Ee, şu an prototip e, seviyede olan ULAQ, Roketsan, milli güdümlü mermi, milli füze üreticimiz Roketsan'ın e, iki adet Lumtas ve dört adet Cirit güdümlü mermisiyle konfigüre edilmiş durumda. E, bu, bu kabiliyet şu anda ULAQ'a e, stratejik kritik tesis güvenliği konusunda yeterli, hatta çok çok üzerinde bir kabiliyet. E, mevcut platforma stabilize silah sistemi de entegre edilebilir. Roketsan'ın bu çözümü de mevcut. Fakat biz bu e, konseptin ispatında bu güdümlü mermilerle yola çıkmayı uygun gördük. E, çok daha uzun menzilli güdümlü mermiler kullanabiliriz. E, ve çözümümüz de var. Hücumbot adı altında sunabileceğimiz çözümümüz de var. E, silah sistemlerinin entegrasyonu konusunda e, Selçuk Bey de tahmin ediyorum bir iki, bir iki yorum yapacaktır. E, yönetimi ve entegrasyonu konusunda.
Tabii. Ya şimdi e, tabii e, e, Cirit ve UMTAS, UMTAS mühimmatları çok kritik. Ama e, videoda da onu vermeye çalıştık. Aslında şu anki konsept ispatı prototipin görevi biraz asimetrik savaş unsuru. Çok farklı modaliteler yapabilirsiniz açıkçası. E, elektronik harp sistemleriyle donatabilirsiniz. Başka bir görev olur. Mayın avlama, keza Utku Bey'in dediği gibi çok kritik bir fonksiyon. İnsan hayatını tehlikeye atmadan ve e, insanın limitlerinin ötesinde işlemler yapabilirsiniz burada. E, dolayısıyla e, e, amaca yönelik farklı silah sistemleri o konseptleri ve o doktrini çalışarak olacaktır. Bizim burada ilk hedefimiz, e, şimdi öyle bir çağda yaşıyoruz ki e, Ezbere konsept yazılmıyor. Onu deneyerek görmeniz, yaşamanız ve sınırlarını ölçmeniz lazım. Burada kullanıcınızla bütünleşmek, onunla etkileşmek çok önemli. Bizde yerli milli sanayi aslında kullanıcıyla bütünleşmesinin bu anlamda büyük fark yarattığını hep beraber görüyoruz. Biz de bu anlamda ortaya koyduğumuz ilk prototiple, ilk konseptimiz asimetrik tehditlere karşı reaksiyon gösterebilme. Ama bunun ötesinde farklı silah sistemlerini burada konuşlandırarak ya da farklı faydalı yükleri konuşlandırarak çok farklı konseptler ortaya çıkarabileceğiz. Bunların hepsinin tabii tabanında algoritmalar, yazılım, ilgili donanımlara sahip olmak ve bunları uyarlayabilmek kullanıcının ihtiyaçlarıyla o yatıyor. Biz de ilk çıktığımız konsept ispatından sonra kullanıcımızla bunları şekillendirmeyi hayal ediyoruz açıkçası. Ve ona göre faydalı belki birden fazla platform şekli söz konusu olabilir.
İlk ürün ne zaman e, kullanıma hazır hale gelecek?
iki bin yirmi bir yılı ilk çeyreğinde atışların tamamlanmasıyla birlikte ilk ürün artık hazırdır.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim çok özür dilerim. Ee, biz az önce yer değiştirdik, o bölümü tam alamadık ama e, mevcut e, Aralık ayında denize inecek prototipin e, özellikleri nelerdir ve e, sürü kabiliyeti dahil neler e, eklenmesi, neler eklenmesi planlanıyor? E, bunu soracağım. Bir de e, şey bölümünü alamamıştım. E, yabancı muadillerden farklı olan kısmı bölümünü alamamıştım. Bu ikisini soracağım sizlere.
Ben müsaade ederseniz başlayayım. E, sürü kısmını size devredeyim Selçuk Bey. E, ilk prototipin temel özellikleri e, tekne boyu on bir metre, e, dört yüz kilometre menzile sahip teknemiz ve saatte altmış beş kilometre sürat yapabiliyor. E, denizcilik kabiliyeti de çok üstün. Deniz durumu beş dediğimiz, e, yüksek bir deniz durumu. E, bu, bu denizlerde harekat icra edebilecek ki Ege, Adalar Denizi için, e, çok çok üstün bir kabiliyet bu. E, sürü, sürü kabiliyetleri konusunda e, buyurun.
Şöyle çok özür dilerim. Yani tekrar olduğu için belki şey yapmıyorsunuz ama hani e, mevcut kullanım alanı nedir?
Buyurun. Evet.
İşte dediniz ya su üstü harp gibi. Hani mevcut kullanım alanı ve gelecekte kullanılması planlanan alanlar olarak da onları söyleyebilirsiniz.
Anladım. Tabii ki, tabii ki. E, prototip botun kullanım amacı su üstü harbi, keşif ve gözetleme öncelikle ve asimetrik tehditlerin imhası. E, aslında bir savunma amaçlı bot, fakat bunu taarruzla gerçekleştirebilen bir savunma amaçlı bot. E, bu kapsamda da güdümlü mermi konuşlandırmayı düşündük üzerinde. E, füze sistemleri donatmayı düşündük ve Roketsan'ın Cirit ve Lumtas güdümlü mermilerini konuşlandırdık. Keşif gözetleme anlamında üzerinde kamera sistemleri mevcut. Gece ve gündüz görüş yapabilen, e, bu görüntüleri kaydedebilen, sahile veya komuta merkezine aktarabilen, e, kabiliyetleri var. Ve stabilite anlamında, e, yüksek denizlerde görev yapabileceğinden bahsetmiştik. Aynı zamanda botun yaralanması durumunda, e, duruş gücünü sağlayabilecek yamalı stabilite imkanları var. Bunu da tasarımda, e, gözettik. E, diğer Geliştireceğimiz SİDA'larla entegre edilebilecek bir modüler yapıda e, tasarlandı bu bot. Aynı zamanda bunu hava araçlarına, e, kara araçlarına, komuta kontrol merkezlerine aktarabilmek, e, diğer insansız hava araçlarıyla ve deniz araçlarıyla, hatta insanlı hava araçları ve deniz araçlarıyla entegrasyonu konusunda, yani sürü kullanımı ve topyekün müşterek, müşterek harekat e, yetenekleri kapsamında da Selçuk Bey eminim daha detaylı bilgi verecektir.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi farklar tabii çok e, merak edilir, haklısınız. Ben en temel farkı şöyle söyleyebilirim. Bir kere e, yabancı ürünlerin teknik sınırlarının nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama benim gördüğüm kadarıyla genelde bu tip işte küresel büyük e, ülkelerin üreticilerinin yaptığı çalışmalarda platformların üzerine makineli top koyulduğunu görüyoruz. E, biz bunun yerine Utku Bey'in dediği gibi e, bir silah kulesi koyduk. Bu kulede farklı silahlar var. Cirit, UMTAS, UMTAS gibi bunlar ayrı bir yetenek katıyor. Bu unsurlara sahip olmadan böyle bir platformu bunlarla donatmanız pek mümkün değil. Ee, bir diğeri e, bu sistemin hep haberleşmesinden bahsediyoruz. Haberleşme biraz daha açalım. Ee, deniz ortamında e, gittiği yerlerde link kaybı söz konusu olabilir. Ya da özel e, adalar denizi diyoruz. E, e, adaların arkasında gölgelere düşebilir. Buralarda çok platformunuzu kaybetmemek için ve görevini sürdürebilmesi için üzerinde özel seyrüsefer sistemleri ve özel haberleşme mimarileri düşünmeniz lazım. Bunlar sayesinde bu platformların birden fazlasının etkinliği söz konusu olabilir. Yurt dışında gördüğümüz ürünlerde böyle yetenekler pek fark etmiyoruz. İncelediğimiz, istihbar ettiğimiz kadarıyla varsa da çalışmaları e, herhalde çok açık olmasa gerek. Bir de şunu da not düşelim. Bizim yaptığımız linklerde elektronik harp, milli yerli elektronik harp e, ve e, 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 kripto. Biliyorsunuz çok önemli konular. Bunlar da ancak milli olarak olabilir. Dolayısıyla elektronik harp, bütün haberleşme linklerimiz elektronik harp korumalıdır. Yerli algoritmalar, milli algoritmalarla bunları içermektedir. Bunlar platformun en temel e, fark yaratan unsurları olarak size söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.